Ananı s- Belki az bir şey bilseydim bu videoya çok daha mutlu başlayabilirdik ama hiçbir şey bilmiyorum ya. Hiçbir şey. Hiç bilmiyorum ama. Hiç de bilmiyorum ya. Oğlum oyuna nasıl giriyoruz lan? Ha. Cinsiyet. Ee, oh. Gözlerimizin rengi. Sanki görünüyor amına koyayım ten rengimizde bir on onlu sikip. Abi dünya mı yapacağız bir de? Dünyanın adı. Öyle bir adam var. Ee, tamam. Ağaç kes diyor. Craftlarsın E S C'ye tıklayarak diyor. Rüzgar falan esiyor. Ananı s- On on.
Elbet yakalayamam.
Anasını s- Ölüyorum ha. Vallahi sıkıntılı günler geçiriyoruz. Bu piç ne yapıyor burada?
Ben çalışıyor, siz oturuyor.
Madencilik yapmalıymışım. Şunun da anasını s- Şu an yerde orospunun. Oy, eleman ok atıyor lan.
Ağlattı lan.
Ne adamsın, ben de anlayamadım. Oğlum çok güçlüyüm ya. Size bir fıkra anlatayım hemen. Temel bir gö- Oğlum fall damage yok. Bu nasıl
Arkadaşlar şu şeyden patlatıyor.
Chest var. Şemsiye. Bak şurada. Abi cesur erkeklerden kızlar hep hoşlanır. Ametist. Oo.
Şu şeyden patlatıyor.
Baba sen ne yapıyorsun? Geceleri evde kalmalısın. Bu ne yapıyor amına? <laughs> Sikerim ananı sikerim.
Ya bırak bu işleri.
Muhafızlarıma siktireceğim şimdi. Muhafızlar çabuk bu kızı.
Gidin lan. Sen ne yapıyorsun amına?
Selim Bey hoş geldiniz.
Bu evi ben yapmadım, yaptıysam anamı sik. Anasını sikeyim. Öl lan. Geber artık. Amına koydum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oğlum öldü. Bak göz var. Şeytan göz. Aha, aha. <laughs> Ya sikişmeyin ya. Bunları akıllı harcamamız lazım.
Evet. Ege kardeşim. Bok gibi de bir oyun ya. Ananı s- Ben çıkıyorum amına. Ben.